Müzenizin bu bölümünde de Frankfurt'taki müzenizde ustrolapları görüyoruz. Hepsinin adı ustrolap olmayabilir. Birazcık onlardan bahsedebilir misiniz?
Ee, soru söyleyeyim.
Bunlardan niye ölçüler?
Dünyada astrolab e, çok yayılmış, hatta çok insanlara bize ulaşmış bir alet.
Hı?
Dünyada bilinen, tanınan astrolapların sayısı aşağı yukarı üç bine yaklaşıyor. Şimdi mühim olan bunların en mühimlerini tanımak, en enteresan olanlarını, muhtelif gelişme safhalarını ifade eden edenleri bulmak, tanımaktır. Biz bunun için dünyanın müzelerinde bulunan kırk kadar astrolabın vasıflarını tanıdık, bulduk. Onları, yani dünyanın en mühim astrolaplarını burada müzelerindeki astrolaplarının birer örneklerini yaptık. Mesela bazı şeyler var. Burada gördüğünüz bir, bunu bir, bu Latince bir astrolaptır. Bunu onuncu yüzyılda kalan bir Latince yazmaya dayanarak yaptık. Bu kalmış değil. Bu yazma elinize aldığınız zaman astrolabımıza da onu vermeye çalıştık. Bazı o zaman onuncu yüzyılda Arap harflerini taklit ederek astrolab yapmışlar. Bu yazma elimize geçti. Beren içerisinde geçti elimize. Onu yaptık böyle bir takım şeyler e, astrolaplar da yazmalardan alınarak yapılmış astrolaplardır. Bunların hemen hemen hepsini İstanbul'a gönderdik. Maalesef onların işte yazıları yani gönderdik, beş dilli olan tarifleri. Orada birçok noksanlıklar var maalesef.
Sayın hocamız bugüne kadar birçok ödül aldı. Arap dünyasından olsun, İslam dünyasının çok önde gelen ödüllerini aldı. Zaten bilim çalışmalarında hem batıdan hem doğudan aldığı bu ödüllerle finanse etti, devam ettirdi bugüne kadar. Ama en son aktüel olarak e, hocam takip ettiğimiz kadarıyla Hessen Eyaleti de size bir e, ödül layık buldular. Bu ödülden birazcık bahsedebilir misiniz? E, ve bu tür ödüllerin siz biliyorum şahsınızda çok şey yapmıyorsunuz, önem affetmiyorsunuz ama bu tür ödüllerin veriliş sebebi de var. Bunlardan da bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Bu böyle bir ödül verileceğini ben bundan üç hafta evvel
Hı hı.
Hessen Başbakanı Koch'tan duydum. O bana telefon etti, tebrik etti. Kabul eder misin dedi. Kabul ettim. Ee, sonra mahiyeti iki üç gün evvel bana ulaşan mektup da ortaya çıktı. Bugün de gazeteler yazıyor. Bu işte şey yapıyorlar. Ee, adı kültür e, şey, ödülü. Hı hı. Fakat e, üç, e, esas hedefi, maksadı bu ödülün şuymuş. E, bu kültür dünyalarını, muhtelif kültür dünyalarını, Avrupa'daki kültür dünyalarını bir araya getirme hususundaki gayretlerine, gayretlere, gayret gösteren şahıslara bu şeyi veriyorlar.
Evet.
Hı hı. Esasında ben bilim tarihçisiyim. Hı hı. Benim din propagandasıyla hiçbir ilgim yok. Hı hı. Fakat buna rağmen bu, bu müzeyle ve Türkiye'deki yaptığım müzeyle, e, yayınlarımla bu hedefe de yardım ediyormuşum diye bana bunu verdiler. E, ben tabii bir bak, ya sevindim. Yani kendi cemiyetim bakımından sevindim. Bu tek e, ver, bu ödül bana tek verilmedi.
Hı hı.
Bunu şeye veriyorlar. Meşhur Kardinal Lehmann var.
Hı hı.
Bana vermişler. Bir de bir Yahudi kültür dünyasından Salomon Kor'a vermişler. Bir de bir Protestan bir kiliseler başkanı, nedir adı? Adını unuttum.
Hı hı.
Şimdi adı kusura bakmayın. Bir de bana vermişler.
Evet.
İşte bundan yirmi iki Mart'ta olacakmış. Bir takım fikirlerimi soruyor, bizi soruyorlar. Neler istiyorsunuz, neler yapalım.
Hı hı.
Bakalım. Ben işte orada Türkiye'de yapılan İstanbul'daki müzeden bahsetmek isterdim.
Hı hı.
Ee, Orası inşallah o zamana kadar istediği yetişirse e, oradan bahsedelim.
Yetişirse.
Yani oradaki şunu söylemek isterim. Orada biz İstanbul'daki müzede bu medeniyetleri bir araya yakınlaştırmak, yakınlaştırmak hususunda büyük bir gayret gösterdik. Orada sana bir büyük Hirschberg adındaki büyük bir Yahudi alimi kırk elli sene İslam göz tababetindeki e, ulaşılan merhaleyi gösteriyor. Mesela onun şeyde daha olmadı. Adam Hirschberg'in mesela yani şeyine bir relyefini asıyorum oraya ve onu konuşturuyorum.
Hı hı.
Tabii ve sonra kendim bu adamın neler getirdiğini, neler bu adama neler borçlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Mesela astronomi sahasında bir İtalyan bilgini söyle konuşturuyorum. Müslümanlar neler yapmışlardır. Yani ben kendimden ziyade onları konuşturmak istiyorum. Ben konuşunca Türkler için değil Avrupalılar için bu bir Müslümandır, övüyor falan demesin diye Avrupalı'yı konuşturuyor. Mesela Julius Rusk adındaki bir var, e, şey, kimya tarihçisi var. Onun relyefini asıyorum. Ona, o diyor ki Avrupa kim, modern kimya tarihçileri mütemadiyen şeyin, bugünkü modern kimyanın e, esaslarını beyhude diye olarak arıyorlar. Fakat onlar bütün bunlara modern kimya, İslam kimyasına dayanıyor. Bunu söylüyor, onu söyletiyorum. Henüz asılmadı maalesef.
Evet.
Ona çok üzülüyorum. İnşallah muvaffak olacağız. Eğer muvaffak olursam orada yapacağım konuşmada bunlardan da bahsedeceğim.
Peki son olarak hocam Türkiye'deki izleyicilere neler söylemek isterseniz hem Gülhane'deki müze hakkında hem de İslam İlimler Tarihi hakkında müzeden nasıl istifade etsinler? Ee,
Ha, evet, o iyi bir sual sordunuz. Ben baktım maalesef bizim Türkler müzeyi tanımıyorlar. O, o bir müze kurulduğunu bilmiyorlar. Bunun maalesef propagandası yapılmadı. Propagandasını şimdi e, televizyon e, firmalarından, bilim, e, seyahat ajantalarından e, rica edeceğim, oranlara temasa geçeceğim. Bu müzeyi e, birçok fırsatta, birçok vesilelerle, birçok imkanlarla e, Türk halkına ve turistlere tanıtsınlar.
evet. Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Ben de size teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bütün dünyanın takip ettiği, çalışmalarına müthiş önem verdiği Fuat Sezgin, Profesör Fuat Sezgin'in Frankfurt'taki müzesindeydik.
Teşekkür ederim.
Hem eserlerini hem de bu eserlerden, farklı eserlerden, yazmalardan çıkartarak yaptığı müzesindeki vakit ayırdı bize. Tek tek neredeyse önemli objeleri birlikte ondan sizlere tanıttık. Hoşça kalın.